Nefsini bilen Rabbini bildi, eyvallah. Kendimizi tanımlayacaksak o zaman biz Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek için yaratıldık. Bizim yaratılma gayemiz Allah'ın tanınması ve bilinmesi. Sebep, çünkü o varlık tanınmaz ve bilinmez ise varlığın bir anlamı kalmaz. O tanındıkça, bilindikçe bir anlam kazanır. Tanınmadıkça, bilinmedikçe bir anlam kazanmaz. Yine hadisi kutsi, ben gizli bir hazineydim, bilinmekliği istedim. Ve bu ayeti kerimeyle bu hadisi kutsiyi biz birleştirdiğimizde o zaman nefsini bilen veya kendini bilen Rabbini bilir yoluna girmiş olacağız. Eğer biz amaç olarak, maksat olarak, dergah olarak, bu sufi topluluk olarak Allah'ı tanıma ve bilme derdimiz, gayemiz yok ise biz de o karanlık mecraya gireceğiz. Yani körlüğe, yani sığlığa, yani darlığa, yani işte bilgisizliğe, cehalete doğru gideceğiz. Ve sufiliği sadece ibadet bazında alacağız. Ben böyle bir sufilik hayal etmiyorum. O yüzden yaratılış gayemiz Allah'ı tanımak ve bilmek. Ve tanıyıp bildikçe de sevmek. Ona aşık olmak. Bir kimse tanımadığını, bilmediğini sevemez. Sevmesi geçicidir, farazidir. Suyun üstünde köpük gibidir. O yüzden bir kimse tanıdığını, bildiğini daha iyi sever. Daha kuvvetli sever. Ve Cenab-ı Hak da müminleri tarif ederken onlar şedid bir sevgiyle Allah'ı severler diye tarif eder. O zaman kamil bir mümin Allah'ı şedid bir sevgiyle seven kimsedir. Eğer şedid bir, kuvvetli bir sevgiyle sevmiyorsa o zaman o kimsenin müminliği kemale ermemiştir.